Selamünaleyküm hocalarım. Manevi Dehlizlere hoş geldiniz. Arapça bir temel derslerine devam ediyoruz inşallah. sekizinci üniteye geldik. Konumuz Arapçada sıfat tamlamaları. Bu dersin sayesinde Allah'ın izniyle bu konuyu çözeceksiniz ve bu soruları kaçırmayacaksınız. Bu konuyla ilgili dönem sonu olsun, üç ders sınavı olsun, muhakkak iki sınav sorusu geliyor. Videoyu izleyin, iyi kavrayın. İnşallah o iki soruyu her türlü yapacaksınız Allah'ın izniyle. Tamam mı? Dikkatli izleyin, olur mu? Arapçada bir ismin ardından gelerek o ismi niteleyen sözcükleri biz sıfat diyoruz. Sıfatlar sözcüklerin anlamlarını sayı, renk, şekil, durum ve benzeri yönlerden nitelerler. Niteleyen anlamında Türkçe'de de kullanılan sıfat sözcüğü aslen Arapçadır ve Arapçada da aynı anlamda kullanılıyor. Bir sıfat tarafından nitelenen sözcüğe biz mevsuf adını veriyoruz. Sıfat ve mevsufun bir araya gelmesiyle oluşan tamlamaya da sıfat tamlaması adını veriyoruz. Bunu isim tamlaması sakın karıştırmayın. Tamam mı? Heh. Ona dikkat edin lütfen. Türkçe'de yeni kitap derken görüldüğü gibi yeni, bakın burada nedir? Sıfattır değil mi? Yeni. Yeni kitap çünkü. Kitabı niteliyor. Yeni sıfattır. Bu sözcüğün kitap sözcüğünün önüne getiriyoruz. Ama Arapçada bu tam tersi oluyor. Değil mi? Dolayısıyla Türkçe bir sıfat tamlamasını oluşturan sözcüklerin altına Arapça karşılıkları yazıldığında doğru bir Arapça sıfat tamlaması oluşturulmuş oluyor. Değil mi? Ne diyoruz? Şunu diyoruz. Yeni kitap mesela. Bunların altına biz direkt Arapçasını yazacağız. El kitabu el cedidu. Bakın görüyorsunuz. Burası ne oluyor? Mevsuf oluyor. Burası ise sıfatımız oluyor. Türkçe'de sıfat başa gelirken Arapçada bunun tam tersi. Çünkü Arapça sağdan sola. Değil mi? Bakın burada sola geliyor. Önce mevsuf geliyor. Sonra ise sıfat geliyor. Buna dikkat et hocam. Arapçada sıfat tamlamasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Baktığımız vakit bakın hemen kolayca E şıkkı sıfat her zaman mecrur olur şıkkı var. Hayır hocam. Çünkü isim tamlamasında bahsetmiştik biz de. İsim tamlamasında muzafun ileyh daima mecrurdur demiştik hocam. Sen de hatırla değil mi? Bu yanlış bir ifade. E şıkkı yanlış. Bak diğerleri doğrudur. Tamam, birazdan deneyeceğiz inşallah. Sıfat ile mevsuf cinsiyet bakımından, sayı bakımından, belirlilik ve belirsizlik bakımından, i'rab bakımından uyumlu olması şarttır. Bu kuraldır hocam. Ne diyoruz? Marifelik ve nekiralık, yani belirlilik ve belirsizlik bakımından mevsuf ile sıfatımız uyumlu olmalı. El ile başladıysa burası da el ile başlamalı.
Bak hocam görüyorsun ikisinde de elif lam var. Ya da yoksa eğer bak burada da yoksa burada da yoktur. Tamam, bunu anlatıyoruz. Sıfat tamlamasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. İki öğesi bulunmaktadır. Doğrudur. Değil mi? Sıfat ve mevsuf nitelenen isme mevsuf adı veriliyor. Bu da doğru hocam. Öğeleri arasında i'rab bakımından uyum olmalıdır. Evet. Öğelerinin biri belirli ise biri belirsiz olarak gelebilir diyor. Yanlış hocam. Yanlış, yanlış, yanlış. İkisi de ya belirlidir ya belirsizdir. Bu kural da az önce konuşmuştuk zaten. Hemen de şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz zaten. Öğeleri sayı bakımından da birbirine uymalıdır. Doğru, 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 doğru. Evet. Sıfat ile mevsuf cinsiyet bakımından uyumlu olmalıdır. Burası erilse burası da eril olmalıdır. Burası dişilse burası da dişil olmak zorundadır hocam. Değil mi? Bak buna dikkat et. Sıfat ile mevsuf i'rab bakımından da uyumlu olmalıdır. Yani nasıl? Mevsuf merfu ise yani fail ise sıfat da merfu olacak. Fail olacak değil mi? Mevsuf mansup ise sıfat da mansup. Mevsuf mecrur ise sıfat da mecrur oluyor. Bak hocam görüyorsun. Burada merfu alameti, alameti ne? Bak hocam ikisinde de damme olduğunu görüyorsun. Bu merfudur. İkisi de merfu değil mi? Uyumlu uyum var burada. Bak burada da mansup, burada da uyum var. Bak alameti ne? Fetha, üstün değil mi? Bak burada da mecrur var. Bak alametleri mecrur. Kesra. Heh. Sıfat tamlamasıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Sıfat ve mevsuf cinsiyet bakımından birbirine uyar. Doğru mu? Evet doğru. Sıfat ve mevsuf belirlilik belirsizlik bakımından birbirine uyar. Doğru mu? Doğru. Sıfat ve mevsuf sayı bakımından birbirine uyar. Doğru mu? Evet. Sıfat ve mevsuf i'rab bakımından birbirine uyar. Doğru. Sıfat nitelediği sözcükten genellikle önce gelir diyor. Hayır hocam. Bu Türkçe'de öyle. Ama Arapçada tam bunun zıttı. Bak az önceki örneği aklına getir. Türkçe'de bu böyle ama Arapça sağdan sola gidiyor hocam. O yüzden mevsuf önce, sıfat sonra geliyor. Bak hocam kolay soru gelir mi deme. Bak güz dönemi sonu iki bin on sekiz sorusu. Gelir mi? Geliyor hocam, geliyor. Biz girdik gördük, sen de göreceksin. Sıfat ile mevsuf sayı bakımından uyumlu olmalıdır diyor. Mevsuf tekil ise sıfat da tekil. Mevsuf ikil ise sıfat da ikil. Mevsuf çoğul ise sıfat da ona uygun yapıda gelmelidir. Şart hocam, şart. Bu da şart. Bak hocam görüyorsun. Bak ihlaslı kadın öğretmen diyoruz. Bak ikisi de tekil oğlu ve dişil olduğunu görüyoruz burada. İhlaslı iki kadın öğretmen dediğimizde el muallimetani, bak hocam ani gelmiş buraya. Burada da bak sonlarında ani var, ikisinde de ikili olduğunu gösteriyor bize. Buradaki T de bize bunun dişil olduğunu gösteriyor değil mi? Hatırla hocam üçüncü ünitede bunu işlemiştik değil mi? Heh. İhlaslı kadın öğretmenler dediğimizde at, bak hocam burada atlar görüyorsun burada. Bunun düzenli çoğul olduğunu bize gösteriyor. Heh, ikisinde de düzenli dişil çoğul eki olan at var hocam. Heh, buradan fikir olalım. Yeni bir kitap okudum diyor.
Bu ne hocam? Fiil cümlesi. Nereden anladık peki? Kareatu. Kare'a neydi? Mazi bir fiildi hocam. Heh, mazi bir fiil olduğu için de biz bunun fiil cümlesi olduğunu, başa geldiği için fiil cümlesi olduğunu hemen anlıyoruz. Peki bu kitaben nedir? Mevsufumuzdur. Değil mi? Mef'ulun bihtir, mansuptur. Nasıl anladık peki biz bunu? Hocam bak üstünden anlıyoruz biz bunu. Cediden, bak hocam bu ne? Sıfatımız oluyor. Önce mevsuf geliyor, sonra da sıfatımız gelecek. Bak hocam görüyorsun burası tekil iken burası ise tekil. Bak burası eril, burası da eril. Bak ikisinde de elif, lam takısı yok, burada da yok, burada da yok. İkisi de belirsiz çünkü. İkisi de mansuptur. Dikkat et, feta ile harekelendiğine dikkat et. Bak her şey, her konuda uyumlular bunlar. Bak ikisi de, ikisinin de harekesi bak uyumlu. Biri ötre veya biri şey değil, kesra değil. Tamam. Aşağıdakilerden hangisi bir sıfat tamlamasıdır demiş. Hadi hocam bunu bir bakalım. Bir bul bakalım bunu. Bulabildin mi hocam? Buldun mu? Cevabımız B şıkkı. Çok iyi hocam. Aferin. Helal olsun. Hemen görüyorsun hocam. Nasıl anladık peki biz bunu? Hocam ikisinde de elif lam takısı var. Dişilik alametleri var. İkisinde sonunda da aynı şekilde gelmiş. Harekeleri de aynı. Değil mi? Bak her şey aynı. Uyum var. Diğerleri olamaz mıydı? Olamaz hocam. Çünkü bak burada elif lam var. Burada elif lam yok. Yok. Bak hocam burada yine elif lam var. Bak burada elif lam yok. Burada elif lam var. Burada elif lam yok. E burada uyumlu diyeceksin. İkisinde de el yok. Ama harekeler uyumsuz hocam. Bak burası dişil fakat burası ı-ı. Bak ne dedik? Sıfat ile mevsuf cinsiyet bakımından, sayı bakımından, belirlilik ve belirsizlik bakımından, i'rab bakımından da uyumlu olmalıdır. Tamam mı hocam? Belirsiz isimlerden sonra gelen cümleler niteleme cümleleridir. Dolayısıyla sıfat oluyor bunlar. Cümlelerin irabı mahallendir. Yani bulunduğu konum irabıyla itibariyle özür dilerim. İrabı mahallen merfu veya mahallen mansup ya da mahallen mecrur biçiminde yapılıyor. Ref veya nasb ya da cer alameti aranmıyor hocam. E ne dedim, alamadınız değil mi? Bak hocam, belirsiz isimden sonra gelen, bak burada raculün, elif lam yok. O bizim belirli takımımız ya. Bak hocam belirsiz isimden sonra gelen cümlelere biz ne diyoruz? Bak şu yan tarafa niteleme sıfatları diyoruz. Niteleme cümleleri diyoruz biz bunlara. Dolayısıyla da bunun tamamı hocam ne oluyor? Sıfat olmuş oluyor. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Demek ki ne hocam? Mevsuf yani belirsiz isim ise, bak hocam elif lam takısı yoksa ondan sonra gelen niteleme cümlesidir. Aşağıdakilerden hangisi bir sıfat tamlaması değildir demiş hocam. Bak seçeneklere, şıklara bak hocam hangisi? Bak bakalım. Önce sen bak.
Erillik, dişillik, sayı, yani her ikillik her yönden uyumlu olmalı hocam. Bunun uyumuna bakacağız. Cevabımız D şıkkı hocam. İnşallah bulmuşsundur. Çünkü bak hocam elif lam, bak belirlilik takımı ama burada yok. Değil mi? Diğerlerine bak birbirine uyumuna dikkat et. Hareke, sayı, cinsiyet her şeyler uyumlu diğerlerine. Çalışkan kız öğrenci tamlamasının Arapça ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Bak hemen bu cümlenin altına çalışkan kız öğrenci yaz. Altına Arapçasını yaz. Çalışkanın da altına yaz hocam. Bunların bak hocam kız dediği için dişil olduğunu buradan bul. Tamam mı? Bak kolayca B ile ya da E seçeneği. Bak hocam biri belirli biri belirsiz. Bak Arapça bilmediğini ben farz ediyorum ha hocam. Bak kural yönünden gidiyorum. Bak kolayca cevabımız ne? B seçeneği olduğunu gör. Bak Arapça bilmesen de olur. Bak gördün mü? Çalışkan kız öğrenci yapmıştır. Bak hocam bu da çıkmış sorulardan biriydi ha. Biz gördük, sen de göreceksin. Bak bunun altına biz Türkçesini yazıyoruz, Arapçasını yazıyoruz. Pardon, Arapçasını yazıyoruz. Baştaki mevsuf, yan taraftaki neyi? Sıfat. Tamam mı? Bak çalışkan kız öğrenci. Arapça bilmeden yapıyoruz hocam. Dikkat et. Bak dikkat et. Bak püf noktaları yakala. Sıfat tamlaması olduğunu biz bileceğiz bunu mutlaka. Ona göre yapacağız, yorum yapacağız çünkü. Arapça bilmiyoruz. Bak altını çiziyorum. Arapça bilmiyoruz burada. Tamam. Heh. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde sıfat tamlaması bulunmaktadır diyor. Şıklara bak hocam. Önce sen bak. Hadi. Cevap ne? Cevabımız C şıkkı hocam. İkisi de bak elif lamlı. Bak elif lamla başlamış. Birbiriyle uyumlu hepsi. Diğerleri uyumlu değil hocam. Neden? Çünkü bak bak burada elif lam var. Bak burada elif lam yok. Bak burada var, burada yok. Tamam mı? Bak birbirleriyle uyumlu olması zorunda. Olmak zorunda. Bak burada var, burada yok. Bak burada var ama var diyeceksin ama hocam yan yana olmak zorunda. Tamam mı? Zincirleme gidiyor. Ön teker, arka teker, bisikleti, arabayı. Tamam mı? Bak araba gibi farz et. Burada el var, burada el yok. Bak hocam hiç Arapça bilmeden soruyu çözüyoruz. Dikkat et ha, bak dikkat et. Aşağıdaki tamlamalardan hangisinde sıfat ve mevsuf uyumu bulunuyor? Bak hocam şıkka bak, sen önce bir e, beyin fırtınası yap. İkillik yönünden birbiriyle uyumlu olacak hocam. Bak hangisi? Cevabı A seçeneği hocam. Değil mi? Çünkü bak ikisi de ani ve ani demiş. Seyaratani, cemilatani, cemilatani. Bak hocam görüyorsun. Ani ve ani ile bitmiş. Buradaki T'ler de bizim dişil olduğunu görüyoruz. İkisi de ikil. O zaman uyumlu değil mi? Bak sıfat mevsuf uyumu var orada. Diğerleri uyumlu değil hocam. Çünkü bak ani ikil. Burası uyumlu değil. İkil değil hocam çünkü. Burası ani. E burası da ani. Ama burası dişil hocam. Bak burada, burada T yok. Yine uyumlu değil. Bak burada muallimune. Une dediğimiz vakit düzenli eril çoğul oluyor. Burası Tani hocam bak gör. Ne? İkil. Burada uyumlu değil. Ama burada bak hocam burada et var. Burası düzenli dişil çoğul iken burası uyumlu olmadığını hocam gör. Gör hocam. Kuralları lütfen iyi idrak et. Hocam dersimiz burada bitti. İnşallah bir dahaki videoya görüşeceğiz seninle Allah'ın izniyle. Dediğim gibi dönem sonu sınavı gelmeden bitirmeye çalışıyoruz konuları. İnşallah bitecek. Allah'ın izniyle. Hocam zaten bak sorularda az önce gördün. Arapça bilmediğimiz halde soruları yaptık. Değil mi? Sen, yani biz yaptıysak sen de yapacaksın. Biz bu yollardan geçtik, sen de bu yollardan geçeceksin. Çünkü senin bir amacın var, senin bir hedefin var. Bu amaç ve bu hedef doğrultusunda sen Allah'ın izniyle günü gününe tekrarlarını yapacaksın. Değil mi? Çünkü e, hocam emek olmadan yemek olmuyor. O yüzden Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle biz emeğimizi vereceğiz ve bu ilahiyatı biz alnımızın akıyla ders uzatmadan, alttan ders bırakmadan, dönem uzatmadan ve ekstradan harç yatırmadan, çünkü hocam harçlar çok pahalı ne yazık ki. İnşallah ilerleyen zamanlarda düşer. Biz bu külfetlerin altına girmeden, en önemlisi de zaman kaybetmeden biz bu e, üniteleri bitireceğiz. İnşallah sen de bizimle beraber bitireceksin ve soruların hepsini çözeceksin hocam. Biz inanıyoruz. Biz sana inanıyoruz. Kendimize de inanıyoruz. Sen de kendine inan ne olur. Tamam mı? Hocam kanala abone olmayı unutma. Videoyu beğenmeyi unutma. Videoyu beğenirsen, beğenimiz artarsa senin gördüğün gibi öteki e, arkadaşlar, kardeşler, hocalar da görecek. Çünkü YouTube'un bir mantığı var. Ne kadar çok beğeni alırsa o arkada çalışan robotlar bunu ön tarafa atmaya çalışıyor. Çünkü beğenilmiş ya hani. O yüzden sebep. Sen de inşallah o sayede hocam hayrını yapmış olursun. Bize de öyle katkı vermiş olursun. Ha bir de hocam ekstradan bize bir dua etmeyi unutma lütfen. Duan, dua, dua, dua hocam. Dünya dua üzerine dönüyor. Duan çok önemli hocam. Bizden duanı eksik etme olur mu? Allah ve Allah yar ve yardımcın olsun senin de bizim de dua eder, dua bekleriz. Hocam diğer videoyu kaçırma. Abone ol. O zil tuşuna da bas ki hemen video sana geldiğinde, e, bildirim geldiğinde orada ötsün o çan ve sen de hemen kaldığın yerden devam et. Allah'a emanet olacağım. Allah yar ve yardımcın olsun. Ve selam.